Daha dedi. Abi kediye bakar mısınız ya? Abi kedinin keyfe bakın abi, keyfe dur. Bak bak. Dur. Farelerin üzerine oturmuş. Oradan izliyor yavşak ya. Lan oğlum. Şşş. Ne yapıyorsun oğlum farelerin üstünde? Hangisini yiyeceğim diye mi düşünüyorsun? Hangisiyle kanki olurum diye mi düşünüyorsun? Buluşturayım mı lan şunları bir? Ama tırnaklarını kestirmeden olmaz ya. Şimdi çakar makar zarar verir. Şimşek Necmi. <laughs> Abi hiç umurunda değil dünya. Korkma lan korkma. Tayfaya bak ya, takılıyorlar öyle. Oğlum siz memnun musunuz çatınızda birinin olmasından? Ha? Gel. Ne bakıyorsunuz oğlum? Gel. Yaşlandınız lan. Beyazlarınız çıktı iki günde. Küçücük hayvansın. iki kilo taşağın var. Bu nasıl bir şey ya? Oğlum bu Scarface'in familyası niye böyle abi anlamıyorum. Vallahi tehlikeli ya. Korkutuyor oğlum beni. Bazen elimi aldıktan sonra pişman oluyorum abi. Kusura bakmayın ama. Vallahi korkuyorum ya. <laughs> Salmış. Öyle duruyor bir de. İnanılmaz değil mi oğlum? Gördünüz değil mi az önce? Banlanmamak için kapattım ha. Vallahi banlanmamak için kapattım. Flash duruyor, flash duruyor tabii canım. Flash duruyor, hepsi duruyor. Scarface'in torunları sahip misin özel. Bak ırmakta çok fare var ha. Hepsi bizim tayfanın çocukları. İstiyorsanız versin size. Dur ulan. Ay. Dur sen bir şurada dur. Hadi bismillah. Abi en taşaklıyı alıyorum.
Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Arkadaşlar hazır mıyız? İlk, ilk buluşturmayı yapıyorum. Pis, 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 pis. Şimşek. Pis, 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 pis. Gel. Oğlum dur lan tutayım. Pis, pis, pis. Pis, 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 pis. Gel. Gel buraya. Pis, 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 pis. Oğlum bir şey yapmıyor lan. Bak. Bak gördün mü? Bu, vurma. Gördün mü fare? En sevdiğin arkadaşın. <laughs> Scarface'e bak dondu kaldı ha. Gel. Gel. Sana bir söyleyeyim mi? Bizim Scarface bunu döver ha. O eli hep havada duruyor ya. Bir gar- Yalnız vurma. İndir o elini. Tamam yok bir şey yok bir şey yok bir şey. Bir şey yapmayacak ya belli. Ben bunları böyle böyle alıştırırım. Scarface'in taşakları küçülmüş bu arada. Oy anam oy.